Bak bende ne var Elif. <laughs> Bak ama hayır, önce bir oyun oynayacağız. Bu bütün kaydıraklardan kayarsan sana bu limon şekeri vereceğim. Hadi bakalım. Hadi kay bakalım, bütün kaydıraklardan kayman gerekiyor ama önce, tamam mı? Hadi. Hayır, çıkacaksın. Bu görmüş olduğun bütün kaydıraklardan kayacaksın. Hadi bakalım. Bütün hepsinden kayarsan sana bu limon şekeri vereceğim. Tamam mı? Hayır şimdi değil. Hayır, oyun bozanlık yapmak yok. Hadi bakalım çık. Önce boru kaydıraktan. Ya da sen hangisinden istersen, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi başla. Yarış başladı, tamam mı? Ama dikkatli ol. Hadi bakalım. Hepsinden kayman gerekiyor. Kaydığın zaman bu limon şekeri vereceğim sana, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi daha hızlı ama Elif, daha hızlı. Hadi. Limon şeker burada bekliyor Elif seni. Tadı da çok güzel. Hangisinden kayacaksın önce? Tünel kaydıraktan. Hadi bakalım. Baba seni yukarıdan göndersin. Ben buradan bekleyeceğim seni, tamam mı? Limon şekere kavuşmak için kayman gerekiyor. Hadi gel bakalım. Burada bekliyor seni. Gel gel gel.
Şeker oradaymış.
Şeker burada.
Hadi yat.
Bundan kayarsan birinciyi tamamlamış olacaksın. Gel bakalım.
Bir, iki, üç.
Gel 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 gel. Oley. Hadi. Birinci tamam. Şimdi geriye kaldı dört tane kaydırak. Hadi bakalım. Çık tekrar. Çık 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 çık. Şimdi mavi kaydıraktan. Mavinin bir tanesinden kaysan yeter, tamam mı? Gel, merdiven burada. Hadi bakalım. Hayır hayır, önce kaydıraklardan kayacaksın kazanmak için şekeri. Hayır, oyun bozanlık yapmak yok. <laughs> Hayır.
Babacığım su içer misin?
Hayır diyorum. Hadi. Hadi bakalım. Gel gel gel. Gel. Burada bak, şeker burada, hadi. Hadi önce suyumuzu içelim. Suyumuz da tamamsa şeker burada. Ama hayır, kayman gerekiyor Elif. Kaymayacak mısın? <laughs> Tamam hadi ya. Hadi bakalım. Bay bay o zaman. Sana iyi eğlenceler. Bay bay.
Bay yapalım. Babacığım bay bay yap. Arkadaşlar bay bay.
Elif bay bay.
Elif. Elif. Anneye bakar mısın?